Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta size modlarımı göstereceğim. Şimdi görüyorsunuz. Bunda böyle oynaya tıklayacağız. Böyle falan bir şeyler, bir şeyler, bir şeylerim var. Sırayla şöyle gidelim. Yani şimdi Bikini kasabasından bahsedeceğiz. Burada benim evim Sünger Bob'un evi arkadaşlar. Şimdi geliyor. Yükleniyor yani. Burada Squidward'ın evini yapamadım. Ama yapacağım onu da. Tabii uzun sürmesin. Ben direkt şöyle bir şey yapacağım. Ee, Petri'nin evini yaptım. Petri'nin evini şöyle güzel bir şekilde yapacağım. Küçük olabilir. Küçük olmasına bakmayın. Sadece yatak falan. Ama beyaz olması gerekiyor. Kum, kum olması gerekiyor arkadaşlar. Yanlışlıkla beyaz ve kum olması gerekiyor. Kum renginde yani. Şimdi şu beyaz yatağı alalım. Koyalım buraya. Olmadı. Neden? Hı. İkili olsun. Crafting table, crafting table falan koyarız. Şimdi şurada crafting table fırın, bir de ikili sandık koysam yeter bana. Şöyle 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 bum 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 bum. Olmadı. Şöyle olsun. Tamam. Petri'nin evi de böyle arkadaşlar. Böyle yapabildim. İşte o kadar. Yani arkadaşlar bizim ben size kendi evimi göstereceğim. Şöyle yaptığım ev. Tadam. Nasıl beğendin? Bir de arkadaşlar siz çok güzel bir yapı yapacağım. Şimdi şarkı söyleyerek başlayalım. My heart stereo, wish for you so listen close, time out not to stone. Şarkı söylemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü ben aslında şarkı söylemeyi pek sevmem. O kadar yani. Şimdi şöyle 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 yapacağız. Çok iyi bir deney göstereceğim. Bilenler lütfen söylemesin. Bu bir sır. Siz de öğrenmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar ama Minecraft oynuyorsunuz. Şöyle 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 şöyle. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Söyleyeceğim şimdi arkadaşlar. Sizi izleyen bir tabela. Ne yapacağım? Şimdi şuradan arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Değil. Hangisiydi? Ha şu. Tuval. Normal şey olması gerekiyor. İlla hı, domuz. Şimdi domuz olduğu için tamam arkadaşlar. Şurası şuraya şöyle taş koyacağım. Taş yazalım. Taş blok. Normal. Şu. Ama bulaşmış taş. Şöyle. Böyle. Şöyle. Böyle böyle. Arkadaşlar şunun altını şöyle kapatacağım. Şuraya. Şurada domuz olacak, tamam mı? Ama yine de büyük yapmam. Domuzlar kaçabilir söyleyeyim. Arkadaşlar şöyle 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 olacak. Böyle kaçamazlar. Şimdi domuz size öyle bakacak. Yani çok daha iyi olacak. Şimdi domuz bulalım. Domuz. Domuz çağırma yumurtası normal. Şöyle koydum. Olmadı. He, bu videoyu izlemiştim. Tamam, etini alalım şuradan. Altına bir tane daha taş koyacağız arkadaşlar. Taş. Şimdi buradan taşımızı alalım. Neredeydi? Şurada. Tamam, ikisi de fark etmez. Şöyle şöyle olacak arkadaşlar. Bir de bir de bir de bir de bir de redstone gerekiyor. Yoksa öyle olmaz.
Al kaçtı. Ama şöyle kapatacağız. Oradan da kaçıyor ama nasıl olacak? Önünü de kapatmak gerekiyor. Olmadı arkadaşlar. Neyse. Buradan bu kadar. Çıkalım. Bayağı uzun geçirdim burayı da. Yani arkadaşlar bu kadardı. Şöyle çıktık arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş normal yavaş yavaş yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. Yükleniyor. Hadi. Tamam. Bunu da Thanos yaptım arkadaşlar. Nasıl, beğendiniz mi? Ben de çok beğendim. Şimdi buradan da çıkalım. Thanos'u gördüğünüze göre yani. Hmm. Makine kasabası. Dünyam yaratıcı. Silelim onu. Silelim. Dünyam yaratıcı bir şey yok zaten. Nasıl silelim? Şimdi arkadaşlar Mega City iki. Ona gidiyoruz. Sırada çünkü Mega City iki var. Bunu da arkadaşlar kendime doğum yeri yaptım. Yani ev yapıyorum demek istedim. Acayip büyük bir yer ki öleceksiniz. Çok güzel bir yer söyleyeyim size. Bakın ev mükemmel. Şehir mükemmel. Her yer mükemmel. Mükemmel. Miko, Miko. Hadi bakalım başlıyor. Birilerini takas yapabiliriz. Evet yani altınla büyük ihtimalle şöyle bir yer yaptım arkadaşlar. Bunların hepsini bu arada ben yapmadım. Kendisi öyle kaydetti. Evimden ayrılsam bir şey olmaz. Yaratıcıdan, pardon, hayatta kalmada ölürsem yeniden doğmaktan orası. Arkadaşlar uzaklaşıp şimdi arkadaşlar kendim normal hayatta kalma yapacağım. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi ilk önce şuradan elitra alalım. Uçmak için. Kendi evime uçacağım arkadaşlar. Gerçekten çok havalı bir şey aslında. Yani buradan şimdi ee, şuradan hayatta kalma, hayatta kalma.
Arkadaşlar buradan evime kadar uçacağım. Şuradan. Elitramızı takalım. üç, iki, bir. Yuhuu, çok eğlenceli. Oğlum ben buna göklere kadar... Oha! Araba yeri de var. Tren yeri var mı? Buradan devam edeyim. Ee, ama Minecraft'a geldim. Arkadaşlar önüme bir anda bir şey çıkarsa. Ee, böyle ve Allah! Bincili. Arkadaşlar evimden bayağı uzaklaştım. Yapacak bir şey yok. Zaten ölsem bile evimde doğuyor. Öldüm ya. Evimde doğdum. Yani Mega City iki de güzeldi. Şimdi arkadaşlar Mega City iki bir kere kasabasını ne yaptım? Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu ya. Başka bir şeye girdim. Mortals'a gidecektim ama başka bir şeye girdim. Orada size kılıçları gösterecektim ama özelli özel güçlerini göstermeyecektim, yani güçlerini. Çünkü getirecek zaman yoktu. Neyse bundan çıkıp Mortals'a geleceğiz. Yani benim iki tane modum var. O kadar. Hadi. Tamam arkadaşlar. Tamam. Tamam. Buna Mortals'a girdik. Arkadaşlar. Girdik arkadaşlar. Hadi. Açılsın. Açılmıyor. Hı, açıldı arkadaşlar. Böyle bir yerdeyiz. Gece.
Mum alacağım. Burası biraz korkunç, o yüzden burada hmm, mum alacağım arkadaşlar. Doğru, mum alacaktım. Tamam, mum yazalım. Mum yazdık arkadaşlar. Yani fer fener gibi bir şey. Buradan şu bile olur bana. Meşale. Gidelim arkadaşlar. Bir portal arkadaşlar. Yani gereksiz bir portal yani. Korkunç bir portal. Bazı korkunç canlıların yerine götürüyor. Minecraft'ta olmayan bir de. Ama bu mod var sadece. Şu bir de bir tane çakmak arkadaşlar. Şurada. Bunu da yapmak gerekiyor. Ay çok zor. Bir de çelik. Tamam arkadaşlar. Yaptım. Buradan gideceğim ben artık ya. Zaten çok korkunç.
Aşkım baba gelecekmiş birazdan.
Buradayım.
Gel yanında otur bakayım. Burada niye oturdun?
Ay video çekiyorum.
Video mu çekiyorsun?
Arkadaşlar. Burada olmadı. Şimdi arkadaşlar. Annem bir şey demişti ona. Babam alacaktı beni arkadaşlar. Şimdi şuradan bir kurtulalım artık ya. Yeter. Hı, tamam. Gerçek hayata geri döndük. Oğlum gitsin. Oh oğlum ne biçim bir şeydi. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada kılıçlar var. Bunları böyle gördünüz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı da unutmayın. Bay bay.